Şimdi arkadaşlar beraber range keyword'ünün ne işe yaradığına bakalım. Ondan sonra dediğim gibi örneklere geçeceğiz zaten. Range dediğimiz şey aslında bize üzerinde gezebileceğimiz sayıları oluşturan bir fonksiyon. Yani ben mesela şunu istiyorum. Birden 10'a kadar bütün sayıları teker teker dolaşmak istiyorum. Deminki örneğimizde olduğu gibi birden n'e kadar sayılara bakmıştık mesela. Bunun için ne yapıyorum? Bunun için diyorum ki range 1 dahil 11 hariç. Bu aralıktaki bütün sayıları bana ver diyor. Yani range'in yaptığı iş aslında bu arkadaşlar. Ama iki argüman olmak zorunda değil içinde. Şimdi bir argüman olabilir, iki argüman olabilir, üç argüman olabilir. Hepsinin ne yaptığını teker teker anlatacağım. Hatta şuraya size güzel de bir not alayım. Siz de bunu önünüzdeki kağıtlarınıza lütfen geçirin. Şimdi eğer ki içerisinde tek argüman varsa, range A diyorsam, o zaman arkadaşlar bunun anlamı şu. Sıfırdan başlayıp birer birer gidiyorum. Nereye kadar? A'ya kadar. En sonda da A eksi 1 olacak ama. Buraya niye 3 yazdıysam şöyle diyelim. A eksi 2, A eksi 1. Yani A dahil değil arkadaşlar. Bakın unutmayın. Burada verdiğim son sınır hiçbir zaman dahil olmayacak. O yüzden en son A eksi 1 karakteri. Yani benim burada mesela range 10 dediğim bana aslında hangi sayıları verecek üzerinde dolaşabilmem için, benim loop'umu iterate edebilmem için? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 karakterini vermeyecek. Daha doğrusu 10 sayısını vermeyecek. Şimdi bu range A dediğimiz. Hatta gelin burada da yapalım. Range 1 diyor. Yani bu ne demek? 0 dahil başla, 1 hariç dur. O zaman sadece 0 kaldı zaten. Range 7 diyor. 0'dan başla, 0 dahil. Nereye kadar? En son 6 için bu loop'u döndüreceğim. Yani ben eğer for i in range 7 diyorsam arkadaşlar, benim loop'um ilk aşamada bunun için. İkinci aşamada bunun için. 3'te bunun, 4'te bunun, 5'te bunun, 6'da bunun ve 7'de bu değer için çalışacak demektir. Yani ben böyle yazdım. Ondan sonra da print i dersem ne basacak aslında bana ekranda? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye basacak. Ve 7 tane eleman var burada, unutmayın. Yani ben en çok da bunu zaten nerede kullanacağım? Atıyorum git şu aşağıdaki işlemleri sadece bir kere yap derken range 1 diyeceğim. 7 kere yapmasını istiyorsam range 7, 10 kere yapmasını istiyorsam range 10, 5 kere yapmasını istiyorsam da range 5 diyeceğim. Şimdi bunu anladık diye düşünüyorum. Hemen iki tane argümanlı en çok kullanılan range tipine geçiyorum arkadaşlar. Eğer iki tane argüman varsa işin içerisinde, yani A virgül B şeklinde bir yapıda verildiyse, o zaman şu demek ki bir önceki şıkta aslında bunu gördük biz, bir önceki videoda diyeyim daha doğrusu. A dahil başlıyor, A artı 1, A artı 2, nereye kadar arkadaşlar? En son B eksi 1'e kadar. Yani burası dahil değil, burası hariç.
Burası dahil olmak üzere aradaki tüm sayıları birer birer geziyorum. Mesela 3'e 10 dediğim zaman 3'ten başlıyor. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9'da duruyor. Burası mesela 6'dan başladı, 7, 8 diye ilerledi. 17, 18 dedim, durdum. Artık 19'u almıyorum çünkü 19 hariç dediğim gibi. Burası 2, 3, 4 diye ilerledim. En sonda da 24, 25. Bunların her biri için uygulayacak demek içeriği. Eksi sayılarda kullanılabilir işin içinde. Eksi 2'den başladım. Eksi 2 dahil. Eksi 1 hariç. O zaman eksi 2'de durdum sadece. Yani eksi 1'e gelmeden durmuş olmam lazım. Mesela şöyle bir şey de yazalım son olarak. Range eksi 5'e artı 5 dersem ne olur arkadaşlar? Eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4 olur. 5 rakamını almaz işin içerisine. Okey, bunu da hallettik diye düşünüyorum. Ki bunların arasındaki bağlantıyı görün lütfen. Yani aslında range A demek ne demekmiş? Range A demek arkadaşlar tam olarak range 0'a A demek. Yani siz eğer bir tane argüman verirseniz bu diyor ki aa tamam, bana bu verdiği argüman aslında son rakamın argümanı. Yani sınırın sonu, sınırın başı da sıfırmış. Bunu anlıyor bilgisayar. Buradaki ifade aslında onu gösteriyor. Yani bunun default değeri 0 arkadaşlar. Bu default kelimesini de sıkça kullanacağız. O yüzden default kelimesinin ne olduğunu bilin. Default aslında programlama dillerinde şu anlama geliyor. Eğer bir şeyin değerini vermiyorsa o değeri ne olarak kabul ediyorum? Burada mesela start'ın değerini vermiyorsa eğer 0 olarak kabul ediyorum. Şimdi bir de son olarak üçlü hali var bunun. Range A, B, C. Bu da arkadaşlar ne biliyor musunuz? A'dan başlıyorum ve sürekli B'ye kadar, yani bunlar aslında yine alt sınır ve üst sınır. Normal şartlarda ne yapardım? A, A artı 1, A artı 2, A artı 3. Bu şekilde ilerlerdim. Hatta A artı 3'ü yazmayayım, yerim kalmayacak çünkü. B eksi 2, B eksi 1 bitirirdim. Ama bu sefer birer birer gitmiyorum. C, C gidiyorum. Yani her C'de bir bir adım atlıyorum. Kısacası A ile başladım. A artı 1 değil, A artı C. A artı 2 değil, A artı 2C. B eksi 2 değil, B eksi 2C. B eksi C. Mesela hani çok fazla harflerle uğraştık. Şimdi bunu gerçekten bir bakalım. 3'e 10 arasında ikişer ikişer. Bu şekilde okuyacağım arkadaşlar. O zaman 3'ten başladım. İkişer ikişer ilerliyorum. 3, 5, 7, 9'da bitirdim. Çünkü buradan 2 daha ilerlersem 11 olacak ama benim üst sınırım 10 olması gerekiyor. O yüzden 11'i yazmayacağım. Anlatabiliyor muyum dediğimi? Devam edelim.
Sıfırdan 20'ye kadar 25'er 25'er ilerle diyor. Yani sıfırdan başladım. Bir sonraki elemanın 25 olması lazım ama olamaz. Üst sınırım 20. O zaman bu sadece sıfırı içeriyor. Başka hiçbir şey içermeyecek. Mesela bunu eksi olarak da kullanabiliriz arkadaşlar. 30'dan başladım. Eksi 2'ye kadar eksi 1 eksi 1 git. Yani önce 30, ondan sonra 29, ondan sonra 28, bakın eksi 1 eksi 1 ilerliyorum. 27 nereye kadar? 1, 0, eksi 1 oldu ama eksi 2 dahil değil. Gördüğünüz üzere eksi 2'ye gelmeden bitirdim. Buna bakalım bir de. 10'dan başlayıp geriye doğru ikişer ikişer git. Nerede bitir? 3'e ulaşmadan bitir. Yani 10'da başladım. 8 oldu, 6 oldu, 4 oldu. 2 olabilir mi arkadaşlar? Olamaz. Çünkü benim alt sınırım, daha doğrusu buradaki son sınırım diyelim, üst sınırım oluyor doğal olarak. 3 olması gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani 3 argümanının da arkadaşlar aslında C için default değeri normal şartlarda 1. Yani ben şunu demeye çalışıyorum. Mesela siz range AB görüyorsanız bu aslında şu anlama geliyor. Range A virgül B virgül 1. Yani birer birer ilerle. Aslında benim temelde bütün olayım bunun üçlü hali. ABC hali ama bunu basitleştire basitleştire ikili ve tekli hale de getirebiliyorum kullanmak için. Arkadaşlar range'in en detaylı anlatım şekli bu. Yani bunun dışında gerçekten hiçbir şey yok ortada. Şimdi biz soruya göre bu üçünden bir tanesini seçip kullanacağız. Mesela neyi nerede kullanacağız? Biraz da ondan bahsedeyim. Ki burada flexible olacağız. Yani sorusuna göre 3 tipi de kullanabiliriz. Fark etmiyor aslında ama benim hangisini en çok nerede kullandığımı söyleyeyim en azından. Eğer ki bir sayıdan başka bir sayıya gidiyorsam ve step sayım 1 değilse, yani birer birer ileriye doğru gitmiyorsam her türlü üçlüyü kullanıyorum. Mesela ikişer ileri ya da geri doğru gidersem. Burada ikişer olmasına gerek yok. Birer birer geri gideceksem yine bunu kullanıyorum. Kısaca dediğim gibi step count'um bir olmadığı sürece, birer birer ileriye doğru gitmediğim sürece her türlü üçlü versiyonunu kullanacağım. Peki ikili versiyonu nerede kullanacağım? Bu bir cepte dursun. Önce tekli versiyonunu anlatayım, ondan sonra ikiliye geçeceğim. Tekli versiyonu arkadaşlar, eğer bir olayı n kere yapmak istiyorsam, n kere yapmam gerekirse. Şimdi mesela şunu düşünün arkadaşlar. Bana diyor ki kullanıcıdan 10 tane sayı al ve bunların toplamını işte ekrana bas diyor mesela. O zaman ne yapardım ben? Derdim ki for i in range 10. Neden? Çünkü range 10 demek aslında 10 tane sayı veriyor bana. İ'nin 10 farklı değeri için git işte kullanıcıdan bir sayı al. Atıyorum num eşittir int input dedim. Kullanıcı burada bana bir tane sayı girdi. Ondan sonra da bunu sum'ın üzerine ekledim. Sum artı eşittir num dedim. En başta sum var. Sıfırdan başladı ve kod biterken de print sum dedim. Şimdi arkadaşlar, farkındaysanız buradaki i'yi içeride hiç kullanmadım bile. İ'nin değeri benim umurumda değil. İ sadece burada yer tutucu benim için. Yani diyorum ki şunu diyebilmem için, daha doğrusu öyle anlatayım. Şunu diyebilmem için gerekli buradaki i. Abi git aşağıdaki işlemleri 10 kere yap. Bunu demek istiyorsam ben her zaman tekli halini kullanıyorum. Bu arada bakın, tekrar ediyorum, kullanmak zorundayım demiyorum. Bu benim tercihim. Bana en kolayı bu şekilde geliyor. Ha, ama siz de böyle kullanmaya devam ederseniz en azından birbirinize sorularınız falan olduğu zaman daha rahat anlaşırsınız. Yani hepimiz aynı şeyi yapalım istiyorum bu anlamda. Son olarak arkadaşlar, kalan bütün durumlarda iki tane rakam arasındaki range'i kullanıyorum. Mesela bana dedi ki işte 6'dan 25'e bütün değerler için git bu olayı yap. O zaman mecbur burayı kullanacağım zaten. İlkini kullanmamın çok bir anlamı yok. Yani evet, 19 kere yapacağım belki bütün işlemi. Diyeceksiniz ki abi range 19 kullanmaz mıyız? Ama bana özellikle diyor ki 0'dan 19'a değil 6'dan 25'e bütün işlemleri yap diyor. Yani 6'dan 25'e bütün değerler için git bu bu işlemleri yap diyor mesela. O zaman belli ki bu 6 ve 25 sayıların önemi var. Ondan dolayı ikili halini kullanırım. Ama tekrar ediyorum, isterseniz bunu da kullanırsınız. Yani dersiniz ki for i in range 19, ondan sonra da i artı 6 üzerinden işlem yaparsınız mesela sürekli. Bu sayede ne olur? Gerçekten de 6 ile 25 arasındaki bütün sayılar için yaparsınız. Burada flexible'ız arkadaşlar ama kendi kafamızda böyle kuralları belirlersek daha rahat ederiz diye düşünüyorum.